Güzeldir. Evet, kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Daha önce Selinti ismiyle anılırken halkın Delibaş isyanının bastırılmasındaki gayreti sonrasında 21 Ekim 1922'de Bakanlar Kurulu tarafından 99 yıl önce ilçe yapılarak ödüllendirilen Gazipaşa'da bugüne özel 11 yıldır düzenlenen ve üreticiyi motive etmeyi amaçlayan Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Ürünler Festivali başladı.
Gazipaşa Belediyesi tarafından her yıl düzenlenen Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyveler Festivali'ndeyiz. Geçen yıl pandemi nedeniyle düzenlenmeyen festivale bu yıl ilgi yoğun.
Gazipaşa Belediyesi'nin organize ettiği kutlama programı kortej yürüyüşü, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törene CHP Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, CHP Antalya Milletvekili Cavit Arı, CHP Antalya İl Başkanı Nuri Cengiz de katıldı.
Kavun çeşidi, evet. Ağaçtan. Kivano.
Festivale Alanya Yabancılar Meclisi üyeleri de ilgi göstererek birbirinden farklı lezzetleri tadıp alışveriş yapma imkanı buldu. Özellikle yayık ayran yoğun ilgi gördü. Festivalin açılış konuşmasını gerçekleştiren Gazipaşa Belediye Başkanı Mehmet Ali Yılmaz, bu yıl 11.sini düzenlediğimiz festivalimizde aroma ve görsel anlamda Türkiye'de sadece Gazipaşa'da yetişen çekirdeksiz narımızı görücüye çıkardık. İlçede farklı türlerde tropik ürünleri yetiştiriyoruz dedi.
Festivaliydi. Biz ona tropikal ürünleri de ekledik. İlçemizde 20'nin üzerinde tropikal ürün üretiliyor. Bizim amacımız hem çekirdeksiz narımızı, hem tropikal ürünlerimizi hem ülkemize hem dünyaya tanıtalım istiyoruz.
Festivalde konuşma yapan CHP Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Gazipaşa'nın eşsiz bir doğaya sahip olduğunu belirterek Gazipaşalı üreticileri tebrik etti. Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, CHP Antalya Milletvekili Cavit Arı, festivalde stand açan üreticilerse hem etkinlikten hem de satışlardan memnun olduklarını ifade etti.
Çok iyi, katılım iyi. Allah razı olsun milletten. Devam ediyor.
Ülkemizde hakikaten bu toplum özlemiş biraz da böyle tropikal ürünlere merak ediyorlar, soruyorlar. Fidesini soruyorlar, ekmek istiyorlar.
Yayla çiçektir. Normal kefendir. Onlardan bal alıyor. Burada da püren, zimbit. Onlardan boynuz kılavuzu. Onlardan bal alıyoruz. Yazın sandaldır. Acı balı dediğimiz. Zandalçı avokado. Onlardan bal alıyoruz.
Yani o kadar güzel ki bir sürü şey var mesela. Yani gelip görülmeye değecek bir şey, çocukların eğlenebileceği bir şey ve nar yani çok faydalı bir şey. Cidden yani tadı da güzel ayrıca yani. <laughs> Ben seviyorum şahsen. Hoş buldum.
Senede bir oluyor.
Eskiden sadece nardı, şu an farklı ürünler de var.
Şu an her türlü, evet, kivimiz var.
Neler var neler?
Efendim ayvamız var. Şöyle domatesimiz hepsi açık köyden. Üzüm, elma.
Cennet meyvesi.
Kışlık kurular da var, tarhana görüyorum.
Aynen kışlık tahrana var. Börülce var. Efendim kuru fasulye, kabuklu. İğdemiz var, ıhlamur var. Değişik şeyler işte satıyoruz.
Festival alanında ilk olarak halk oyunları gösterisi izlendi. Daha sonra standlar gezildi. Ardından Gazipaşa Ziraat Odası'nın aşure ikramı, Gazipaşa Belediyesi'nin keşkek ikramı ve tropikal meyve ikramı yapıldı. 11. Gazipaşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali yarın en hızlı nar yeme yarışması, en büyük muz dalı yarışması gibi yarışmalar ve akşam şiirler, şarkılar, türküler.
Buradayız başkanım.